Herkese selam arkadaşlar. Bu videonun bu arada part 2'si falan da olacak. Bugün Watermelon Wave Club'a geldik. O zaman geçelim. İçeri geçelim. Bu arada arkadan ses gelebilir. Şimdi arkadaşlar biz buradan bir şey almayacağız. Almayacaksınız. Evet, delirmiş bu. Delirmiş bu. Neyse. İşte birazcık oturalım. Şöyle oturalım. Birazcık.
Mütevazı olma Bibi. Havai fişeklerle deneyip başarısız olmak hiç denememekten daha iyidir yazmak Bibi'nin fikriydi.
Oo. Bir yandan izliyorum da arkadaşlar, televizyon açıktı. O zaman şimdi kanka önce sen giyin. Tamam kanka. Bu arada ben bikini... Kanka zaten ben bikini seviyorum, ben mayo seviyorum. Nasıl değil mi? Aynen kanka, aynen farkındayım. Ve o kadar farkındayım ki. Ay. Anam yeni açmıştım ya. Neyse, izlediğim şey bitti de arkadaşlar. Ama ben bunu sürüyorum kanka. Kanka sen onu mu kullanıyorsun gerçekten? Evet kanka, ne olmuş? Ya kanka <laughs> güldürme beni ya. Niye ki kanka? Kanka o çok kalitesiz. Emin misin kanka? Aynen kanka, o bakım yağları şey yapıyormuş yani. Sivilce oluşturuyormuş. Emin misin? Evet kanka. Ay boş ver kanka. Kanka tutma sakın benim kameramı. Kamera su geçirmez ha. Her berin olsun. Ya bu da kimin ya? Bakım yağı bırakmış. Bak bu bakım yağı şey yapmıyor. Sivilce yapmıyor. Bunu sür üstüne geçer. Dur ben süreyim sana. Tamam bak bunu kullan kanka sen. Şunu şuraya geri koyalım. Al kanka ıslan sen şurada birazcık. Islanman gerekiyor onu sürdüysen. Kanka kayabiliyorum ben burada. Ya kanka ben de kayarım ya. Ne olmuş 2 dakikacık kaydıysan. Neyse ben artık mayomu giyeyim. Acaba burada gözlüğüm nasıl? Buradan çaldım. Bakayım telefonuma.
Saat birazcık akşam olmasına var. Kanka beni Almanya'ya getirdin. Evet arkadaşlar, kankamı Almanya'ya getirdim. Kanka sana bir soru. Sen nasıl vize aldın bana? Ya ne bileyim kanka, aldım işte bir şekilde ya. Gel al şu çantanı. Gel ya birazcık spor yapalım ya. Spor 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 spor. Şimdi saunada çalışıyorsun. Evet, şimdi bunu bitirmece yapıyoruz. Şimdi başka bir tarif yapacağım bu sefer. Şimdi hanımefendi şunu tutar mısın? Şimdi arkadaşlar şov geliyor, bakın şov. Şov bunu kaldıracağım ve kaldırdım. Bum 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 bum. Arkadaşlar burayı yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Çünkü böyle olacak. Tabii daha farklı olacak ama. Tamam. Sıra 300 kiloda. Emin misiniz hanımefendi? Galiba video çekiyorsunuz. Durun video açısını ayarlayayım. Durun ayarlıyorum. Ayarlıyorum. Ayarladım. Bakın bakın bakın. Ay kanka o da bir şey mi ya? Ben de kaldırırım. Kaldıramazmışım. Kadının beli koptu. Kankamın beli koptu. Verin şunu hanımefendi. Burada saatim nasıl arkadaşlar? Hanımefendi bırakın. Bırakamıyorum. Bırakamıyorum. İyi misiniz hanımefendi? Verin şunu bana ya. Kanka sesin çok komik. Sesin çok komik. Otur otur kanka, otur. <laughs> Otur anca otur sen. Geç şurada bekle ya beni.
Ama kanka.
Bekle. İçecek getireceğim bize.
Kanka bari bana da
Hanımefendi iyi misiniz?
Zaten.
Kötü. Sonra Girin. En sıcağı ayarlayacağım ki beliniz düzelsin. Ama şu anda hiç sıcak değil. Birazdan bekleyin. Aa, çok güzel. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben de size öğretmiş olayım. Bu ikisini koyuyorsunuz öncelikle. Bunların hepsi mor bu arada. Sonra bunu. Sonra arkadaşlar karpuz ve ananas ekliyorsunuz. Son olarak da muz ekliyorsunuz. Ve içilmeye hazır. Kankamın sesi gerçekten çok komikti. Bazen ondan utanıyorum ya. Kanka. Efendim kanka? Kanka orası çok sıcak değil mi? Yok yok kanka zaten beli kopmuştu da şu anda ona iyi geliyor. Bakayım kanka bir içeri. İsterseniz elinizdeki içecekleri alayım da buharlaşmasınlar. Tamam. Gireyim. <gasps> Kanka. Kanka. Kanka sen delirdin mi kanka? Kanka burası ne biçim? Kanka emin misin yani? Bence çok da kötü değil. Anladın mı yani? <gasps> Kanka. Kanka. Kanka bırak şu tavırları. <gasps> Aa, şunun ısısını düşürür müsünüz? Ama uf, kanka. Çıkacaksın kanka oradan. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Oh. Düştüm. Şöyle yukarıda çıkalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi bugün burada yeterince vakit geçirdik mi?
Çikolatalı süt.
Şimdi şöyle. İkinci kata çıkalım. Birazcık eğleneceğiz arkadaşlar ikinci katta. Sonra yani sadece havuza gireceğiz falan filan. Size bir gizem göstereceğim. Bir gizem. Tanem bu videoyu izliyorsan sana da alacağız. Kanka ne diyorsun ya? Ben ana oraya. Ya şeyam ya güvendi. Ana oya diyor.
Sen bana hakaret mi ediyorsun? Evet. Sen Toca Life King'in değil misin? Acaba orada kavga çıktı. Buyurun sizi ben şurada alayım. Şurada kavga yeri. Evet, sen bana hakaret mi ediyorsun?
Eğlenceli geldiğini biliyorum.
Evet, sana hakaret ediyorum. Bücür.
Yetişmekte zorlanıyoruz.
Sen bana hala mı hakaret ediyorsun? İşte burada bücür.
Onu ne ışınlanmaktan vazgeçiriyor biliyor musun?
Çok küçük çocuk. Benden çok küçüksün anlamında gibi. Yani bücür diye çocuk filmi bile var yani o da.
Gitsem iyi olacak. Şu kimsenin süper gücünün olmadığını.
Allah Allah ya.
Senin elinde
Hayır ama ya. Allah Allah. Ben de sana bücür dersem var ya. Seni bir güzel ışıyayım. Aman ben bakıyorum bu kavgayı ya. Evet arkadaşlar, Toca Life King gelin evi gitti.
Süper güçlerini Cherry'e
Aynen, evi gitti. Neyse.
Chloe nerede?
Bir yandan yazarım ailesi açıyor. Bitmemiş. Kanka adamın arkasındasın. Biliyorum kanka. Değil de neresinde olayım? Doğru kanka. Dikkat dikkat. Ünlü sporcu geliyordu. Ay! Ya hanımefendi ne yapıyorsunuz? <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar ben bunu bilmiyordum bakın. Allah Allah, bir dakika. Ya hanımefendi ne yapıyorsunuz dediğimde böyle oldu. Mesela hanımefendi gerçekten ne yapıyorsunuz? Şaka maka. Şaka maka. Bu arada bir şeyleri kontrol ediyorum da.
Senin aile sırlarını anlatıyor muyum? Sen benimkileri anlatma. Affedersin, o zavallı balığı düşünmeden edemiyorum.
Neyse.
Bu sabah ne oldu? Annem ehliyet sınavına girmem için bir randevu ayarladı.
Heh.
Nihayet bizimkilerin arabasını sürebileceğim. Vay canına, Cherry araba sürebilecek. Vay canına, Cherry. Kardeşini de alıp çok uzaklara git. Tabii ya, ailemiz sahneden Mersin'den geçmeden ehliyet almama izin vereceğini sanmıyorum. Tek yapmam gereken hapse yükseltmeyi bulmak.
Arkadaşlar. Bunlar böyle robot bir şey. Sonra ben bunu ayarlamıştım. Bunları böyle yapıyorsunuz. Tabii bu havada olacak ve bakın. Burada krampet var. Bak kanka. Krampet. Kran. Kırıyor mu? Sus kanka sus. Kanka sen sus. Sen espri yapma kanka. Burada orada deniz kızı kostümleri de vardı arkadaşlar. Böyle işte. O zaman bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Part 2 de gelecek.